Ene. Rüstem Ağa geliyor lan. Ufaktan kaçıverelim bence.
He, bence de çok bile oturdu.
Ha hala ha.
Hadi Selim.
Hoş gelmişsin ağam. Buyur şöyle, buyur ağam.
Otur otur, hoş bulduk.
Ağam, Zarife Efendi evleniyormuş diye duydum. Ne yapacaksın? Ömer'e niyet, garavancılığın oğluna kısmet.
O kızı biz istemedik ki hem Mıhta hem benim oğlum o kıza kalmamış ya.
Vallahi iyi olmuş ağam. O deli Zarife evi başına yıkadı zaten.
Ya kısa kes Mıhta. Kalk iki çay söyleyeyim ben. Kalk hadi. Ha. Rezil ettin lan beni el aleme. İnsan içine çıkamaz oldum. Yuh seni lan yuh.
Bu sefer kararlıyım baba. Vallahi billahi kararlıyım. Zarife bana yar olmadı. O karavancıya hiç olmayacak.
Ben de çok kararlıyım. Kendim bitireceğim lan bu işi. Kendim. Bu nikah olmayacak. Olmayacak. O kadar.
Yok baba. Vallahi diyorum bak. Bu sefer kesin bitireceksin işini kesin.
O zaman çift koldan saldırı verelim bakalım şu işe. He. Alo. He, nasılsın toprağım? İyi. İyi. Bak senden bir şey rica edeceğim. He. Eskiden İstanbul'da yaşayan biri var. Onun bana seceresini döküvereceksin. Tamam mı? Bak. Adını veriyorum. Yaz. Savaş Göçe. Göçe, Göçe.
Vallahi yani götürüp de il, ilçe, nahiye sınırları tanımıyorsun ağam. Hastayım senin bu huylağına.
Ya ben nikah kabul etmedim mi? Sen de bunu kabul edeceksin işte.
Ya saçmalama kızım, ne işin var benim orada ya?
Ya ne işin olacak işte, oturacaksın yanımda oturacaksın, kına yakacaksın, <laughs> oynayacaksın.
Ya oldu istiyorsan bir de zil takayım.
Olabilir, bence olur.
Zarife.
Ya bizim buraların adetleri böyle.
Allah Allah. Benim bildiğim kına kadınlar içindir. Ayrıca ben seni boks maçına götürmek istesem hoşuna gider mi?
İkisi aynı şey değil. Ayrıca ne olacak, gelirim.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum sana. Ben seni o kadar erkeğin içine sokmam.
Ne olacak lan beni o kadar erkeğin arasında? Lan ben boks sevmem ama sene inat gideceğim lan.
Ya git de gör bak ne oluyor.
Ha gideceğim, görürsün o zaman ne oluyor.
Biz kına konuşuyorduk. Buraya nereden geldik?
Ayrıca gelsem de sen o kadar kadın içinde beni kıskanmayacak mısın?
Ne kıskanacağım lan?
Emin misin bak? O kadar kadın içinde tek erkek ben. Bir daha düşün istiyorsan.
Ben ne düşüneceğim? Gözlerine oyarım hepsinin onunla.
İşte ben de bunu diyorum. Kıskanıyorsun.
Ya konuyu değiştirme, kafamı karıştırma benim. Geleceksin diyorum ben sana.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Geleceğim.
Geleceğim, gelmeyeceğim. Yarım saattir anlatıyorum sana. Geleceksin diyorum zaten. Başka bir şey demiyorum. Ne şeyi diyorsun?
Hiç boşuna konuşma Zarife. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Bak işte dün bir bugün iki bak kavga etmeye başlamışlar bile bunlar.
Ben sana dedim ağam, bu kız huysuzun teki ya. Vallahi Ömer'in verilmiş sadakası varmış.
Allah düşmanımın başına vermesin diyeceğim ama. <laughs> Baksana vermiş işte zavallı Salih. <laughs>
<laughs> Çok mu komik lan?
Komik.
Daha fazla konuşmayın, ifadenizi almayayım şimdi sizin.
Sen vallahi bütün gün buralarda böyle oturuyorsunuz, çene yapıyorsunuz, kumar oynuyorsunuz değil mi? Nasılsa karılarınız, kızlarınız evde bütün işler yapıyor. Allah'ın kumarbazlığı. Lan bir de parasına mı oynuyorsunuz? Çocuklarınızın rızkını buralarda yiyorsunuz değil mi? Haram lokma yiyiciler sizi ya.
Sana mi soracaktık?
Ya uzatma uzatma, önüne dön.
Tamam sen şey etme. Ben de diyorum deminden beri şeytan diyor al bu masaların hepsini devir diyor da uğraşmayacağım bugün. Vallahi haram lokma yiyenlerle uğraşmıyorum ben.
Lan ne oluyor? Lan!
Bazen böyle dayanamıyorum. Gene işim oluyor yani.
Allah'ın dilisi. Dili. Bütün köyü rezil edeceğim lan seni. Göstereceğim gününü sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.